Bu hafta servisteyim. Arkamda gördüğünüz 12 numaralı oda, 3 numaralı oda ve 21 numaralı oda benim. Sabah hocalarımız geldiğinde bu hastaların sunumunu ben yapacağım. O yüzden hazırlanıyorum bir gün öncesinden. Bir de son dakika değişiklikleri de olabiliyor. Bu durumlara da hazırlıklı olmak gerekiyor. Sabah tekrar bir kontrol etmek gerekiyor. Hastaları yerindeler mi, başka hasta gelmiş mi? Anamnez, fizik muayenelerini alıyoruz. Gerekli tetkikleri ezberliyoruz ve hocaya sunuyoruz. Şu an serviste sadece bir tane hastam var. Bir odam dolu, diğer odalar boş. O da erkek çocuk bir hasta, 17 yaşında. Burunda kitle hissiyle ve burun kanamasıyla şikayetleriyle başvurmuş hastaneye kendi ilinde. Sonra buraya yönlendirmişler. Burnunda o oluşan kitleyi hocalarımız ameliyatla almış ve şu an izlemde. Nazofaringel anjiyofibrom hastası. Şu an izlem altında. Yarın muhtemelen bu hastayı sunacağım ben. Hazırlık yapıyorum.
Tamam. Sigara falan içmiyorsun değil mi?
Yok hocam.
Tamam.
Videonun ilerleyen dakikalarında belki de kampüsü beraber gezebiliriz. Ne yapıyorsunuz Nurevşan Hanım?
Hastalara ilaç hazırlıyoruz arkadaşlar. Bugün hastaya geç kalacağız.
Arkadaşlar, <laughs> kanka girmeyin. Yemekhanedeyiz, yemeğimizi yiyeceğiz. Bayağı güzelleşti son dönemde yemekhanenin yemekleri. Önceden bir tık kötüydü, yiyemiyorduk. Ama şu an bayağı iyi, çok memnunuz. <laughs> Şöyle göstereyim. Bize afiyet olsun.
Düşmez değil mi oradan?
Oo, dikkat et. Şakaya gelmiyor bak benim ekranım mahvoldu.
Gerçekten yemekler çok güzelmiş ya. Eskiye göre çok iyi.
Aşırı iyi olmuş.
O değil, bizim şurada 1,5-2 ay kaldı şimdi değişiyorlar. Zaten hep Senaş geliyor.
Oo.
Biz de okula geç kal, bak geliyor şimdi fark edecek.
Hello. Ah.
Niye yemek almadın?
Sena gün nasıl geçti ilk gün Hulusi?
Hiç ders yok. Oraya konuşuyor bak nasıl çekti dikkatini görüyor musun?
Hiç dersimiz yok.
Hangi ders? Neredesin?
Göğüs.
Cerrahi.
Sabahtan beri aradayım.
Hastalıklar.
Arada bizden.
Bizim de ilk gün öyle olmuş daha ilk iki gün.
Burası hastanenin karşısında bulunan bir cadde. Birçok yemek yeri ve eczane, medikal ürünlerin bulunabileceği yer. Biz de arkadaşlarla öğle arası bir çıkıp gezelim dedik.
Dur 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 dur. Benim çakma.
Happy birthday.
Dur dur dur.
İyi ki doğdun Nuroş.
Bir dakika dur dur.
İyi ki doğdun Nuroş.
Hareket ettirme pastayı, elim yanacak.
Tamam, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun.
Ya al.
Tek ben söylüyorum. <laughs> Tahmin ettin mi?
Rövşen
Bugün çok
Vallahi istemiyorum bana.
Cuma.
Ay. Kanka üstüme geliyor kanka.
Tamam tamam tamam. Sena sen biliyor muydun?
Evet. Happy birthday. Olabilir ama tek taraflı daha çok görülür. Kronik ve ataklar halinde seyreder. Belirtilerine gelecek olursak kulakta çınlama, tinnitus, dolgunluk, Vertigo ve işitme kaybı gibi belirtileri olabilir. Hatta bu belirtilere göre Meniere hastalığını derecelendirebiliriz. Bir olası Meniere var. Vertigo en az bir kez spontan gelişecek ve fluktuant diğer kulak semptomlarını alırsak bu olası Meniere oluyor. Bir de kesin Meniere var. En az iki spontan vertigo atağı ve kesinleşmiş diğer kulak bulguları var. Tanıyı şöyle koyuyoruz. Bazı testler var tabii ki. En önemli şey anamnez. Hastanın verdiği anamnez, vertigo atakları veya işitme kaybının olduğundan sık sık bahsediyorsa bu konuda Menier'e yönelebiliriz. Yaşam tarzı değişikliklerinde özellikle bunlara dikkat etmesini söyleyebiliriz. Alkol, sigara, tuz tüketimini azaltabilir. Eğer yaşam tarzı değişiklikleri ve ilaç tedavisi de işe yaramadıysa bu sefer cerrahi ya da daha girişimsel işlemlere başvurabiliriz.
Sen şeyleri al, çamaşırları al.
Bugün ameliyathanedeydim. Yaklaşık 2-3 saattir ameliyattayım. Tek bir vaka kalmıştı maalesef. Rinoplasti ameliyatı. Hocamızla beraber girdik. Anlattı güzel güzel bana da. Nasıl yapıldığını ilk defa gördüm. Ben de geçirdim bu arada. Rinoplasti ben de yaptırmıştım. Daha sonra daha detaylı şekilde anlatacağım size rinoplasti deneyimimi ve nasıl bir ameliyat olduğunu. Şimdilik görüşmek üzere. Ben çıkıyorum ameliyathaneden. Üniversitemizde şenlik varmış. Arkadaşım söyledi. Ben de size zaten daha öncesinde gezebiliriz diye bahsetmiştim. Şimdi alana doğru ilerliyoruz. Üniversitenin içindeyim böyle. Şimdi sıra arkadaşımı bulmada. Nerede acaba? Burada fotoğraf çekimi var. Kampüsümüz oldukça güzel. Resim öğretmenliği. Burada olması lazım bence. Bakalım buralarda mı? Bence bunu onlar yapmışlardır. 50. yıl. Ha, 50. yıl kutlamasıymış. Bakalım nerede bulabilecek miyim? Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Mert, siyah beyaz istiyor musun?
Ses siyah oluyor.
Dur benim telefonumdan çek.
Oturacağım. Güzel bir sandalye çek bana bak diye.
Var ya yapıyorsun şu an, nasıl yapıyorsun?
Fırça boşa düştü ya.
Oğlum pembe ne la? Burnunu kırmızı yapacağım.
Kanka çok kötü oldu. <laughs> Bir şey olmaz. Silebiliyor muyuz eyeliner gibi? <laughs> Aa, ellerime bak. Kanka bu eyeliner'ı güzel çekemedim ya. Hep eşit olmuyor zaten. Kendime çekerken de böyle. Hep eşit çekemiyorsun. Bence yani. Ben o benim şey. Bu şu an ama şey, ıslak biraz.
Başka bir şey daha eklemek istiyorum ama ne eklesem acaba?
Daha geçti zaten. Bence de biraz geç oldu ama.
Kalp çizebilsem kalp denerdim.
Ben gidiyorum.
Bir böyle çiz, bir böyle.
Hadi kendinize iyi bakın.
Görüşürüz, bay bay.
Gölgelendirme yapıyorum. Öyle bir şey. Kanka biraz kötü oldu. Birazcık ama çok değil. Anne bir şey olmaz değil mi? Bir şey olmaz değil mi anne?
Çocukları falan sevmiyorum da sınıf öğretmenliği okunur ya. Bir sene daha İşte bu uzatmalara gidilir.
Bence gayet güzel oldu. Şimdi Tara.
Aman aman.
<laughs>
<laughs> Allah korusun.
Güzel mi?
Güzel.
Beğendiniz mi? Bence gayet güzel olmuş. Minnoş. Biraz şekil mesela şu şurada olsaydı şöyle. Şu biraz daha şurada. Bunları beğendim. Kötü ama güzel duruyor bence. Bu daha çok hoş. Eyeliner zaten. <laughs> Öyle güzel oldu. 10 üzerinden kaç Besim hocam? Kaç veriyorsunuz? Hayır öyle değil. Sesli söyleyin. <laughs> Kaç?
10.
Aferin. Doğru cevap. Güzel. Tamam yeter daha karışma. Yolda giderken kirpi gördüm. Ne yapıyorsun sen burada? Korktun mu? Öyle o kadar saçma sapan bir yerde ki sokak arasında. Burada yeşillik bir şey de yok. Sen ne yapıyorsun burada? Oy, kirpi bir şey falan fırlatmaz değil mi? Ok falan fırlatmıyorsun değil mi sen? Korktu. Ne yapıyorsun sen? Sen ne yapıyorsun? Nereye gidiyorsun? Gidiyor. Bay bay.